Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Evet, prizma sorularıyla devam edeceğiz. Bakalım prizmalardan neler öğrenmişiz, ne kadarını yapabileceğiz. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgen prizma taban köşelerinden biri boyunca kesilerek üçgen prizma elde ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi bu üçgen prizmanın ayrıtlarından biri olamaz? Şimdi gençler ne yapıyormuşum? Dikdörtgen prizmayı taban köşelerinden kesiyormuşum. Taban köşelerinden kesmek demek. Taban köşemin biri bu, biri bu. Ben diğer türlü kesersem zaten ne olmaz? Hiçbir anlamı olmaz. Yani üçgen prizma elde edemem açıkçası. O yüzden şu şekilde mi keseceğim? Evet, bu şekilde keseceğim. Kestiğimde bakın oluşan üçgen prizmamı hemen size göstermek istiyorum. Bakın. Çok bariz belli oluyor zaten. Şu şekilde bir neyim oldu? Prizmam oldu. Peki dikdörtgen prizma olduğu için burası dik mi? Evet hocam, dik. Burası 15 ise burası 15, şurası 15, şurası 15 mi? Evet. Peki burası 5 mi? Şurası 5 olduğu için. Peki ben Pisagor bağıntısından 5, 12, 13 üçgenimi biliyor muyum? Bak 13 oldu. O zaman aynı şeyler burası için de geçerli. 5, 12, 13. Bana ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bu üçgen prizmanın ayrıtlarından biri olamaz? Bunun zavallı 5, 12, 13 ayrıtı oldu mu? Oldu. Bir de 15 oldu mu? Oldu. Şıklarda hangisi yok? 14 yok. O zaman 14 ayrıtlarından biri olamaz diyorum. Devam edelim. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizmanın ayrıtları 8, 4, 2 olduğuna göre dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Gençler biraz sabırlı olacağız dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını yaparken. Hocam neden öyle söylediniz? Şu yüzden. Çünkü 3 farklı dikdörtgensel bölgenin alanını bulup toplamam lazım. Şimdi birinci dikdörtgensel bölgem burası. Öyle değil mi? Şimdi buralar dik birbirine. Şimdi ben bunu bir kenarı 2, diğer kenarı 4 ise alanım 8 mi? 8. Aynısından karşıda da var. Orası da 8. O zaman 2 tane 8'im var. Artı neyim var? Bakın önümde bir dikdörtgenim var. Farklı bir kalemle çizeyim. Önümde bir dikdörtgenim var. Bir ayrıtı 8 şuradan. Bir ayrıtı da şuradan, şu ikisi birbirine eşit olacağı için 2. Peki bir kenarı 2, diğer kenarı 8 ise 16 oldu mu?
16 da karşısı oldu mu? O zaman 2 tane de 16 mı oldu mu? Evet. Artı bakın dikdörtgenler prizmasını anlatırken demiştim. Üstten bakıyorum. Üstten baktığımda kocaman bir dikdörtgenim var değil mi? Peki bir kenarı 8, diğer kenarı ne? 4. Peki 32 yaptı mı? Şurası 32. Bir de altta var aynısından. Bir 32 de o. 2 çarpı 32. Peki o zaman iki parantezini alırsam 8 artı 16 artı 32. Topladım 24. 24 ile 32'yi topladım 56. 2 çarpı 56'dan cevap 112. Güzel bir soruydu. Sabırlı bir şekilde çözünce çok kolay çözülüyordu. Gelelim özellik sorusuna. Dik prizmalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi her zaman doğru değildir? Bakın her zaman demiş, dikkat edin. Prizmalar tabanlarına göre isimlendirilir. Evet hocam, siz bize öyle söylemiştiniz. Evet. Alt ve üst tabanları eştir. Evet eştir. Birbirinin aynısıdır. Yan ayrıtları aynı zamanda yüksekliktir. Evet hocam, çünkü bu bir dik prizma. Ama yan yüzeyleri karelerden oluşmaz. Hangisinin oluşur? Küpün. Küp de nedir? Özel bir dik prizmadır. Bana her zaman dediği için cevap Ceyhan olacak. Devam ediyoruz. Evet, çok güzel bir soru. Bu soruyu biraz dikkatli dinleyelim. Yandaki kare dik prizmada P noktası EH doğru parçasının üzerindedir. AB 6, AE 8 olduğuna göre neyi soruyor? P, B, C'nin alanını soruyor. Bakalım. Şimdi gençler burada soruda bana ne veriliyor? Önce ona bak. Bak ne diyor sana bak. Kare dik prizma. O zaman burası 6 ise 6, 6, şu zavallı 6 arka taraf. Oraları yazmama gerek yok. Peki hocam bu 6'ları niye yazdık? Kare dik prizma olduğunu unutmamak için gençler. Şimdi sorumu nasıl çözeceğim bakıyorum. Şimdi ben şuradan tabanıma bir diklik insem. En başından beri söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Bu neydi? Yükseklik miydi? O zaman yüksekliğim burada 8 ise burada da 8 mi? Evet 8. Peki bakın şimdi ne yapacağım? Ben şurayı mı istiyorum?
Evet, şurayı istiyorum. Peki benim neyim lazım bir de? Şurası lazım değil mi? Şimdi buraya kadar indim. Şurayı da bulacağım ki ne olsun? Ben şu arayı, bakın burası çok önemli. Şu arayı bulabileyim. Hocam niye bu arayı bulacaksınız? Çünkü bu benim neyim? Alanı verilen üçgenimin yüksekliği. Hocam nereden bulacağım ben onu? Şuradan. Şimdi burası 8 ise şurası 6, şurası da 6 mı? Bunlar da dik mi birbirine? Dik. 6, 8, 10. Neresi 10? Alanımın yüksekliği, üçgenimin yüksekliği. Peki bu zavallı ne oldu şimdi? Şuraya minyatürünü çiziyorum. Şusu 10. Burası yani şurası 6. Üçgen alanı değil mi? Evet, çok kolay oldu. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 2 ile gitti. Cevap 30. Güzel bir soruydu. Hemen bir yıldızımızı atalım. Lütfen dikkatlice takip edelim. Devam ediyoruz. Yandaki düzgün altıgen dik prizmada A, B, C, D ile gösterilenler doğru olarak verilmiştir. Bakıyorum çok karma karışık bir şey var. O zaman şuradan gidelim. Bir kere C benim, yani şurası yüksekliğim olabilir mi? Olamaz. Bu şık gitti. Bakalım D ya da A dediği şey, şimdi tam neresi kestiremedim. D ya da A dediği şey yükseklik mi olabilir? Evet, yükseklik olabilir. Bakıyorum. O zaman yükseklik olabilirse nedir diyeceğim? Ya Bursa'dır ya Adana'dır diyeceğim. Bakalım A yanal ayrıt olabilir mi? Evet, olabilir. B taban ayrıtı olabilir mi? Taban ayrıtı. Şimdi yan geldiğinde ne yapabilir? Olabilir diyebilirim. Tamam. C ne olabilir? Yanal yüz. Yanal yüz olamaz. O zaman şöyle gidelim. C ne olabilir? Taban ayrıtı. B ne olabilir? Yükseklik. A yanal ayrıt. D de yanal yüz. Cevap Denizli. Neden hocam? Çünkü C kesinlikle nedir? Bakın ayrıttır. O zaman taban ayrıtı olmak zorundadır. Devam ediyoruz. Hangisinin ismi yanlış verilmiştir diyor son sorumuz. Prizmalarda lütfen bu tarz soruları kaçırmayalım. Çünkü çok kolaydı. Neydi? Dik prizma tabanına göre isimlendiriliyordu. Bakıyorum tabanı üçgen. Dik mi bu adam? Evet dik, gayet dik. Üçgen dik prizma. Altıgen dik prizma mı bu? Bakıyorum. Evet, alt tabanı da üst tabanı da altıgenden oluşmuş. Evet, altıgen.
Dik prizma. Üçgen eğik prizmamı müfredattan kaldırıldığını söylemiştim ama böyle ufak tefek sorularda karşınıza çıkabilir. Bilmekte fayda var. Yani müfredatta yok hocam ben bunu çözemeyeceğim gibi bir şey yok. Bu da üçgen eğik prizmamızdır. Yan gelmiş bakın bir eğiklik var. Peki bu nedir? Kare prizma değildir. Kare prizmam neydi benim? Alt tabanım ve üst tabanım birbirine eşti prizmalarda. Ama burada herhangi bir eşlik, eşitlik yok. O yüzden cevap Denizli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.